Mahalle gönüllü topluyor, buraya getiriyor, raf sisteminde ayırıyor. İhtiyacı olanları buradan aynı konfeksiyon olduğu gibi alıp depremzedeye teslim ediyor, gönderiyor.
Depremden etkilenen Kahramanmaraş, Hatay, Malatya, Gaziantep, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Kilis, Adana, Osmaniye ve Elazığ'dan Kocaeli Valiliği'nin koordinasyonuyla Kartepe'ye gelen iki bin depremzedenin tüm ihtiyaçları karşılanıyor. Depremzedelerin yerleştirildiği Kartepe Öğrenci Yurdu'nu ziyaret eden Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman depremzedelerle yakından ilgilendi. Depremzedelerin istek ve taleplerini dinleyen Başkan Kocaman çocuklarla sohbet etti.
Olmaz. Bu işlerde vicdan lazım. Bu işlerde bazen bazen gözyaşı lazım, bazen duygu lazım. İşte o bizde olmuyor, kurumda olmuyor. O annelerde, ablalarda oluyor, sizde var. Hepinizden Allah razı olsun. İyi misin? Ailende herkes iyi mi? Oh, çok sevindim. Ailene selam söyle, tamam mı?
Kocaeli Valiliği İl Koordinasyon Kurulu aracılığıyla Kartepe'ye yerleşen depremzedelere Kartepe Belediyesi ekipleri tarafından temel gıda maddeleri, giyim, sağlık malzemeleri, çocukların oyuncakları, banyo malzemeleri gibi sayısız ürün tedarik edilerek teslim ediliyor.
Merhaba amca. Oy, estağfurullah amca. Geçmiş olsun. Hatay'dan mı? Ha, ben de dün gece geldim Hatay'dan. Senin topraklardaydım. Şimdi seninle bir anlaşma yapalım. Yeme, iyi ye, spor yap, boyun benim kadar olsun. Anlaştık mı? Tamam, anlaştık. Hadi bakalım.